Milyonların beklediği haber geldi. Borcu olanlara müjde. Yeniden yapılandırılacak. Son dakika haberi. Vergi borcu olanların beklediği kanun teklifi meclisten geçti. AK Parti milletvekillerinden bazı alacakların yeniden yapılandırılması ile ile ilgili bazı kanunlarda değişik yapılmasına ilişkin kanun teklifi Türkiye Büyük Millet Meclisi Genel Kurulu'nda kabul edilerek yasalaştı. Değerli izleyicilerimiz, gelen son dakika haberine göre AK Parti milletvekillerinin bazı alacakların yeniden yapılandırılması ile ilgili bazı kanunda değişiklik yapılmasına ilişkin kanun teklifi Türkiye Büyük Millet Meclisi Genel Kurulu'nda kabul edilerek yasalaştı. Kabul edilen maddelere göre otuz sıfır dört iki bin yirmi bir yani otuz Nisan iki bin yirmi bir tarihi ve bu tarihten önce beyana dayanan vergilerde verilmesi gereken beyannamelerin vergi, vergi cezaları, gecikme cezaları, e, iki bin yirmi bir yılı otuz Nisan iki bin yirmi bir tarihine kadar tahakkuk eden vergi, vergi cezaları, gecikme faizi, gecikme cezaları, idari para cezaları, tütün ürünleri zararlarının önlenmesi ve kontrolü kapsamında verilen idari para cezaları, amme alacakları, S G K tarafından tahakkuk ettiği halde ödenmemiş sigorta primleri, emeklilik keseneği, işsizlik sigortası primi ile bunlara bağlı gecikme cezaları, belediyelerin amme alacaklarına e, düzenlenmiş e, düzenleme geliyor değerli izleyicilerimiz. Düzenleme ile Hazine ve Maliye Bakanlığı, Ticaret Bakanlığı, Sosyal Güvenlik Kurumu ile il özel idareleri, belediyeler ve Yatırım İzleme ve Koordinasyon Başkanlığı'na otuz Nisan iki bin yirmi bire kadar olan bazı borçlar yapılandırılacak değerli izleyicilerimiz. <clears throat> Belediyelerin su, atık su ve katı atık ile sunduğu bazı hizmetlerden kaynaklanan ücret alacakları, aldığı bazı paylar, büyükşehir belediyelerden katı atık ücretleri ile su ve kanalizasyon idarelerden su ve atık su bedeli alacakları da yapılandırma kapsamına alınacak değerli izleyicilerimiz. Ee, her bir taşıt için motorlu taşıtlar vergisi, taşıta ilişkin idari para cezaları ile geçiş ücretinin en az yüzde onunun ödenmesi şartıyla taksit ödeme süresince fenni muayene izni verilecek. Matrah ve vergi artırımı üzerine hesaplanan vergiler ikişer aylık dönemler halinde azami altı eşit taksitte ödenecek değerli izleyicilerimiz. Koronavirüs cezaları yapılandırılmayacak. Evet, e, kanunla yapılandırma kapsamına alınacak otuz Nisan iki bin yirmi bir dahil bu tarihten önceki dönemlere ait borçlar şöyle. Vergi usul kanunu kapsamına giren ve beyana dayanan vergilerde bu tarihe kadar verilmesi gereken beyannamelere ilişkin vergi ve bunlara bağlı vergi cezaları, gecikme cezaları ve gecikme zamları.
Değerli izleyicilerimiz, hangi konuları kapsadığını videomuzun açıklama bölümüne yazacağız. Oradan da okuyarak bu verilere ulaşabilirsiniz değerli izleyicilerimiz. Bu gelişmeyi sizlerle paylaşıyoruz. Borcu olan vatandaşlarımıza duyuruyoruz. Bizi izlediğiniz için teşekkür ediyorum. Bir sonraki yayında görüşmek üzere. Hoşça kalın değerli izleyicilerimiz.